Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeniden bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yan hesabımın içerisindeyim ve 327 kupa oldum. Bugün sizlerle birlikte kral sandığımızı açacağız ve buradaki arkadaşlar yeni çıkmış olan Valkyrie olsun, mezar taşı olsun, onları da çıkartmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olup bildirimlerden tüm yaparsanız sevinirim dostlarım diyerek öncelikle şuradan gelip şu kral yolculuğundaki sandığımızı açalım. Ve şöyle bastım, 750 altın 50 elmas gelecek. Aynen. Buradan bombacı açıldı. Mezar taşı açıldı. Valkür'ü de bekliyorum. Valkür'ü de ver. Oo, yalnız mini Pekka'ya fena verdi. 6 seviye net olacak diye düşünüyorum. Valkür'ü açamadık. Bir saniye, yanlış yere girdim. Valkür'ü açamadık ama olsun. Bunları çıkartmış olduk iki tanesini. Şimdi buradan gelelim, mini Pekka'mızı yükseltelim arkadaşlar ki hasar falan artsın. Yükseltecek bir şey kalmadı değil mi? 4 geliyor. Çok kötü oldu. 5 kaldı arkadaşlar. Ya, çok azıcık kaldı ama alamadık, yapamadık, olmadı gibi. Şimdi bu sandığı açalım arkadaşlar. 17 elması verdim. Tamam, güzel, sizlerle birlikte şu an olacağız. Buradan gelelim, okçumuzu yükseltelim ve 4. seviyemizi sizlerle birlikte olalım arkadaşlar. Buradan bunu da yükselttikten sonra kaç geldi? Ve 100 oldu. 4. seviye Prenses Kuleleri, Kral Kuleleri, kutlama zamanı büyülü öğeler geldi. Bu seviyede geliyormuş kral öğeleri, büyülü öğeler. Gayet güzel oldu. Tamam güzel, bunları ben kullanırım. Şuradan da ödül alalım arkadaşlar. Ücretsiz de 500 altınımızı aldık. Buradan arkadaşlar şunu da alalım. İskeletleri açtık. Güzel bir açılım da olacak diye düşünüyorum bugün. Şu şekilde alalım. Oo, iskelet ordusunu açtık. İki tane daha arkadaşlar burada şeyimiz var. Şunları da açalım. Evet, Valkür'ü de açtık ve iskelet ordusu yükseltilebilir hale geldi. Gayet şu an bence mük ilerledik. Buradan gelelim, şunu tekrar yükselt abi, gel. 4. seviyeye bastım ve güzel bir şekilde. Buradan mezar taşımız 3 seviyeymiş, 4'e basılıyormuş. Onu da bastım. Şu an yükseltecek bir şey kaldı mı? Yok, tamam, bir şey kalmamış. 3.8'lik bir ordumuz var. Açılabilen bir şey yok. Bebek ejderi bulamamışız. Tamam, bebek ejderi de şimdi bundan çıkartalım. 1000 altın, 50 elmas, çok iyi bir şekilde 72 ok. Ve yavru ejderi de açtık. İskelet ordusuna 2 tane. 20, yani Goblin kafesinin yerine başka bir kartı verse daha iyi olurdu. Çünkü ben Goblin kafesini kullanmıyorum. Şunu da yükseltmesini bırakalım.
Ondan sonra burada arkadaşlar başka bir şey var mı? Yani yükseltilebilecek şuna bir tane versek aslında bayağı bir iş görecektir. 4 seviyesi. Bunu da şöyle yükseltelim. Bu hesapta bayağı da bir yükseltme yapmış olduk. Kaç tane kartımız kaldı bizim? 9 tane. Mini Pekka'ya şu an veremeyiz. Buradan 3 tanesini silahşöre vereceğim ve silahşörü 5. seviyeden 6. seviyeye sizlerle birlikte yollamış olacağız. Valkür mü başka bir kart mı? Bence Valkür arkadaşlar. Net Valkür. Valkür'e verdim. Buradan da bunu da 150 altına yükseltmiş ve 5. karargaha sizlerle birlikte şu anda geçtik. Geçmiş olmamız lazım. Bug'a girdi büyük ihtimalle. Aynen burası bug'a girdi arkadaşlar. Burası bug'a mı girdi? Hadi gel. Şu an gelmesi lazım. 191'de kalmaması lazım. 201 olması lazım ama. Neden böyle oldu? Takıldı. Buradan gelelim bari bunu yükseltelim. İskeletlere de vermeye gerek yok ya. Sıradan olarak da buradan arkadaşlar sıradan olarak neye verebiliriz? Bence okçular iyi ya. Okçulara verdim arkadaşlar. Bir saniye şuradan kullan. 20 tane de okçuya verdik. 150 altın. Bunu da yükseltmiş olalım. Şimdi geldi arkadaşlar. Ve bu videoda arkadaşlar 3. karargahtan 5. karargaha atlamış olduk sizlerle birlikte. Buradan yeni seviye sandığını almayacağım. Onu bir video sonraki videoya saklarız. Bunlar zaten 3. arenadan açılıyormuş. 3. arena bakalım şuradan. Kaçıncı kupada? 600 kupada açılıyor. Bu sandığı 600 kupada kullanırım diye düşünüyorum. Zaten 600 kupada bakalım. Mega Minyon tarzı aynen fıç filan da var. Videomu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortaya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.